Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kitap kargomuz geldi. Onu açacağız inşallah. Kızım getir. Getir kızım kargomuzu.
Ben açtım.
Oley! <laughs> Evet arkadaşlar, BKM'den kitaplarımız geldi. Kitap açılışı yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar, Sahabe ikliminden kitap geldi. Bunu ben okuyacağım ve kızlarım da okuyacak.
Bakayım nasıl bir kitap.
Evet, incele kızım. Emine Şenlikoğlu'nun Bize Nasıl Kıydınız diye bir kitabımız var. Evet.
Baba.
No 26 diye kitabımız var. Şemsettin Sami'nin kitabı var. Taaşşuk Talat Fetnat. Bir de Emine Şenlikoğlu'nun İmamın Mankenin Kızı kitabı var arkadaşlar. Bu kitapları kızımıza getirdim. Kızıma getirdim arkadaşlar. İnşallah hep beraber okuyacağız.
Baba.
Herkese kitap okumanızı tavsiye ederim. Özellikle bu Sahabe İklimi kitabını herkese tavsiye ederim. Sahabelerimizi okuyup bilmemiz lazım. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın.
Yorum yazın arkadaşlar.